Değerli izleyenler, yayınıma hoş geldiniz. Evet, birinci Karabağ Savaşı'nda neler olmuştu? Özellikle şimdi biz birinci Karabağ Savaşı'nda Çeçenistan'ın yaptığı büyük kahramanlığı, Çeçenistan'ın Azerbaycan'a gösterdiği o büyük teveccühü unutmayalım. Ey Çeçenistan, bağımsız olacaksın bir gün. Yaptığın iyilikler karşına çıkacak bir gün. Evet değerli izleyenler, Gorbaçov, Sovyetler dağılmadan önce, evet, işini gücünü bıraktı, işini gücünü bıraktı ve Azerbaycan'da ne kadar silah var, neredeyse utanmasa, evet utanmasa Azerbaycan'daki çakıları bile toplayacaktı. Azerbaycan önce önemli bir şekilde akıllı bir politika güttüler Ermeni aklıyla. Evet, çok sinsi bir plandı. Azerbaycan o ara uyanamadı. Bu olaya karşı gerektiği kadar çünkü bilinçlenemedi. Çünkü büyük bir esaret içerisinde ve böyle bir organize saldırı beklemiyordu halk. Ama olanlar oldu. Olanlar öyle. Gorbaçov'un kafasındaki leke gibi Azerbaycan'ın evet elindeki silahların toplaması da ayrı bir lekeydi. Daha sonra Yeltsin göreve geçti. Yeltsin'le birinci Karabağ Savaşı gerçekleştirildi. Evet, birinci Karabağ Savaşı'nda Rus ordusu Grozny'nin içine kadar çekilmiş ve Grozny'de şehir savaşına bir anda başlayan mücahitler bir anda, evet bir anda Rus ordusunu orada ağır bir yenilgiye uğratmışlardı. Evet, öyle bir durumdu ki Çeçenistan lideri Yandarbiyev Moskova'ya görüşmeye gidiyor. Kafası dik bir şekilde. Yeltsin yanıma otur diyor. Yanıma otur diyor. Ama Yandarbiyev'in Yandarbiyev'in eline bakar mısınız? Evet, şehit Yandarbiyev elini masaya doğru uzatıyor. Ben bu şartlar altında burada olmam. Ben şu anda burayı terk edeceğim. Görüşme olmaz diyor. Ben bağımsız bir ulusun, evet, temsilcisiyim. Çeçenistan'ın başkanıyım. Bana saygı duyacaksın. Senin emir erin değilim diyor. Bu kareler, bu kareler bağımsızlık kareleri. Bu kareler şanlı olmanın kareleri. Bu kareler işte Rusya'nın Kafkasya'daki aczi. Ve sonunda Yeltsin Yandarbiyev'in karşısına oturmaya ikna oluyor. Çünkü karşısında sahada bileğe bükülememiş Evet, bağımsızlığın ve güçlü duruşun kareleri bunlar. Biz Karabağ'da şimdi bu inançla karşı olacağız. Elimizde eski imkansızlıklar yok. Türkiye'nin Azerbaycan'a sunduğu geniş teknolojik imkanlar ve yeni ürettiği Akıncı silahı yanında başka silahlar da var. Evet, diş gösterme vakti. Şimdi o kareyi görünce, Yandarbiyev'i görünce bu sefer de bu kare akıllara takılıyor. Putin ikisini karşısına yan yan oturtuyor. Yani bir nevi yanına oturtmaktan farkı yok. Keşke burada oturma düzenine Aliyev itiraz etseydi. Bana birileri itidalli ol diyecek. Birileri çıkacak. Aliyev'in bir bildiği var. Usta bir siyasetçidir. Orada durduysa, sustuysa bir bildiği vardır diyecektir belki. Ama benim artık bunlara karnım tok. Çünkü bu masadaki duruşların sahada karşılığı olması lazım, değil mi? Yani bu duruşlar eğer sahada hızlı bir sonuç verse, hızlı ve seri bir sonuç verse tabii ki bizleri memnun edecek. Ama istemiyoruz biz böyle duruşu. Biz Yandarbiyev'in orada Yeltsin'i kaldırıp karşısına bağımsız bir devlet başkanına uygun davran gibi olmalıyız. Evet, Şovmen Putin'in Aliyev'e yaptıkları, Paşinyan'a yaptıkları biliyorsunuz neler neler. Evet, Putin'i Paşinyan arıyor. Bunu televizyonlara Putin servis ettiriyor. Paşinyan'ı devirmek istediği, yani halkı kışkırtarak devirmek istediği, yenilginin faturasının Paşinyan'a kesilmesini istediği günlerde Paşinyan'ın tamamen evet siyaseten bitmesi için bir piyes hazırlıyor. Bütün gazeteciler ve televizyoncular odaya davet ediliyor. Ve Putin o arada kendisine bir telefon geldiğini görüyoruz ve telefonda meşgulüm diyor ve danışmanları bütün basın mensuplarına diyor ki, evet bütün basın mensuplarına diyor ki Paşinyan aramıştı meşgulüm dediğine göre. Evet, yani arıyor, meşgulüm deyip telefonu üstüne kapatıyor yani Paşinyan'ın. Demek istediğim, biz Kafkasya'da kalın çizgilerle ve dik durduğumuzda ve gerçekçi bir davranış sergilediğimizde gerçekten çok başarılı oluruz ama Çeçenistan'ın, özellikle buraya iyi değinelim, Çeçenistan'ın, evet Birinci Karabağ Muharebesi'nde özellikle Azerbaycan'ın elinde av tüfeği bile yoktu. Av tüfeği bile olmayan Azerbaycan, Ermenistan karşısında demin dediğim gibi Gorbaçov'un maharetiyle yalnız bırakılmıştı.
Yeltsin'in emrindeki Rus ordusu Ermenilerle birlikte Karabağ'ın her bölgesinde cinayet işlemeye devam ediyor ve bu durum karşısında bir anda savaşın patlak vermesinden dolayı o anda birinci ve birliği, beraberliği bir anda oluşturmaya çalışan Azerbaycan'ın imdadına Çeçenistan yetişiyordu. Çeçenistan, evet Çeçenistan liderleri hızlı bir şekilde Rusya ile o an ateşkes imzaladıkları için Rusya'ya diz çöktürdükleri o dönemde evet Çeçen liderler hızlı bir karar aldılar. Azerbaycan savunmasız, kardeşlerimize, oradaki Müslüman kardeşlerimize kıyım var. Biz buna razı kalamayız. Çeçenistan olarak ateşkesi imzalattık ama bize silah lazım ama şimdi Azerbaycan'a çok daha lazım diyerek ellerindeki silahların büyük çoğunluğunu, burayı iyi dinleyelim, ellerindeki silahların büyük çoğunluğunu Azerbaycan'a yolladılar. Azerbaycan'da derme çatma birlikler, derme çatma savunma teşekkül ediliyor. yediden yetmişe kadar birçok halkın eli silah tutan kahramanları cepheye yollanıyordu. Hızlı bir şekilde ilerleyen Ermeniler biraz olsun Çeçenlerin yolladığı silah, Türkiye'nin o dönem verdiği destek ve silahlar sayesinde toparlanıyor ve Ermenilere kök söktürüyordu. Ama bu durum Rusya'nın işine gelmiyordu. Evet, Rusya bu durumu tabii ki kendi lehine çevirmek için her türlü adımı attı. Özellikle Çeçenistan'a daha çok kinlendi. Azerbaycan'ı sahiplenen Çeçenistan bütün bölgede bağımsızlık ateşini yakacak, Rusya Federasyonu bir kez daha dağılacaktı. Putin buna son vermek için halı bombardımanı dediğimiz, evet Çeçenistan'ın ve Grozny'nin her bölgesine tonlarca mühimmat bıraktı. Evet, karada uzun süre aylarca giremediği Çeçenistan'a, Grozny'ye her gün neredeyse tonlarca evet atışlar gerçekleştirerek uçaklardan bu atışları yaparak girmeye çalıştılar. Demek istediğim şu, Çeçenistan'ın yaptığını unutamayız. Çeçenistan'ın yaptığını asla unutamayız ve Çeçenistan'a buradan selam yolluyoruz. Çeçenistan'ın evet ilk Cumhurbaşkanı şu anda Cevher Dudayev. Evet, Cevher Dudayev'i anmamak mümkün mü? Azerbaycan'ın yanına şanlı bir şekilde ilerleyen ve bir bakışıyla Rusları titreten Cevher Dudayev'i Ruslar kendi ekipleriyle yolladıkları bir ateşkes için yolladıkları ekiple birlikte uydu telefonuyla yerini tespit edip füzeyle evet şehit etmişlerdi. Diğer liderler de cephede savaşarak şehit düştüler. Ama bağımsız Çeçenistan devam edecek.
Daha bağımsız, tam bağımsız Azerbaycan'a bu ruhla gitmeliyiz. Teşekkürler Çeçenistan. Elindeki kıt kanaat imkanlarla Azerbaycan'ın yanına koştuğun için. Tam bağımsız Çeçenistan, tam bağımsız Çeçenistan, tam bağımsız Azerbaycan. İnşallah bu güzel günler gelecek. Yaşasın bu güzel birlik, yaşasın o güzel destekler, yaşasın vefalı Çeçenistan. Sizi hiç unutmayacağız ve hep beraber olacağız. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.